Gemi ve yat ihracatı 2020 yılının ilk iki ayında yükselişe geçti. Türkiye İhracatçılar Meclisi verilerinden elde edilen bilgilere göre bu yılın Ocak ve Şubat döneminde ihracat 2019'un aynı dönemine göre %3,7 arttı. Söz konusu dönemde sanayi ürünleri ihracatı 22,3 milyar dolar, tarım ürünleri ihracatı 4 milyar dolar ve madencilik ihracatı 612 milyon dolar olarak kayıtlara geçti. Alt sektörlere göre dağılım incelendiğinde ise 2 aylık dönemde oransal olarak en çok ihracat artışının görüldüğü sektör %53 ile gemi ve yat oldu. Yılın 2 ayında bu alanda 256 milyon dolarlık ihracat gerçekleştirildi. Türkiye'nin gemi ve yat ihracatının üçte birinden fazlası Norveç'e yapıldı. Bu ülkeye yaklaşık 94 milyon dolarlık gemi ve yat ihraç edilirken Norveç'i 51 milyon dolarla Lüksemburg, 27 milyon dolarla Rusya ve 17 milyon dolarla İtalya izledi.